Bundan sonra Habertürk'e geliyorum. Ben zaten çıktım. Şimdi sunuculuğunu yapmaya geliyorum. Konuşamıyorum ki. Konuşamıyorum ki. Beni çekmiyor ki, hep yerleri çekiyor. Kızlarda troll yok ki ya. Ama niye bu kadar masumsunuz ya? Geçeceksin diyeceksin ki. Dünya, sana soracaklar şimdi, sor bana.
Dünyaya erkek olarak gelmek ister misin sen?
Tabii ki de isterim. Neden istemeyeyim ki? Rahat rahat geziyorsun. İstediğini yapıyorsun. Kadınlar da öyle mi? Bak halimize. Bir tayt giyiyorsun, laf yiyorsun. Bir şey yapıyorsun, ne yapıyorsun? Olmaz. Başka bir soru sor.
Sevgilinin rol gereği öpüşmesini ister misin?
Tabii ki de öpüşebilir. Çünkü ben de oyuncu olsam ben de öpüşürüm. Bunlar önemli şeyler değil. Yanağından öptüğün insanı dudağından da öpebilirsin. Bu da ten, bu da ten. Aynı şey.
Peki bu sahneyi nasıl izleyeceksin?
Ne?
Öpüşme sahnesini nasıl izleyeceksin?
İzlerim, ne var? Sadece şeymiş gibi, benimle öpüşüyormuş gibi hissederim <laughs> orada izler, anladın mı? Sonuçta onun ucunda para var, para. Benim kocam para kazanıyor. <laughs> Alnının teriyle mi artık tükürüğüyle mi fark etmez. Ama kazanıyor, siz ona bakın. Kendi kendime röportaj veriyorum burada. <laughs> Ben de memnun oldum.
Çok memnun oldum. Corona için böyle yapıyoruz. Böyle. Eyvallah. Eyvallah yapıyoruz işte.
Hayatımda hiç böyle troll yememiştim. Tamam, eyvallah. Corona için mi?
Eyvallah. Evet, corona sebebiyle eyvallah yapıyoruz artık.
corona buraya gelemez.
<laughs>
Neler düşünüyorsun bugün hakkında? Ama mikrofonu <laughs> kapatma. Merhaba. Aa. Fıtı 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 fıtı. Sevgili misiniz?
Yani evet gibi.
Gibi. Allah'ın flörtlere denk geldik. Evlendiğinizi düşün. Ünlü oldu. Öpüşmesi gerekiyor. İzin verir misin?
Veririm.
Sen izin verir misin ona?
Bilmiyorum, vermeyebilirim ben ya.
Ama o sana izin veriyor.
Ben vermem herhalde.
Neden?
Ya vermem ya öyle bir şey.
Sen de izin verme.
Öyleyse ben de izin vermem, evet.
Tamam. Anlaşıldı. <laughs> Ara bozacağım şimdi.
Zaten ben bana izin versin diye demiştim.
Duydun? Tamam, izin verme o zaman. Bu saatten sonra herkesin arasını bozacağım. Bir tek benim sevgilim olabilir. <laughs> Dünyada sadece benim. Yakalanmayacağını bilsen aldatır mısın?
Aldatmam. Çünkü neden? Karşılığında benim de aldatılacağımı düşündüğüm için aldatmam yani.
Erkek olarak dünyaya gelmek ister miydin?
Evet, isterdim.
Neden?
Bilmem, erkekler, yani erkek olsaydım çekici olurdum.
Şu an güzel değil misin kız?
Ya olabilir ama erkek olsaydım gerçekten çekici olabilir. Olmuyorsam bile olabilme imkanı yaratırdım.
Başka nedenlerin var mı peki?
Yok, başka nedenim yok. <laughs> Kendi manitamla arkadaş olurdum.
Daha rahat gezer miydin? Şu an sevgilin var mı? Tamam, bunu da soracağım sana. <laughs> Peki şansın olsa yakalanmayacağını bilsen. Bak %1 milyon yakalanmıyorsun, tamam mı? Çok rahatsın. Aldatır mıydın?
Aldatırdım. <laughs> Şu an hayır.
Bizim Türklerin içinde var bu, ben sana söyleyeyim.
Kanımızda.
Aldatır mıydın gerçekten?
Yok, aldatmazdım ya. Şimdi makarasını yapıyorum ama içim rahatsız etmezdi. Ay, empati kurardım.
Empati. Zaten bu kadınlarda var empati yeteneği. Erkeklerde yok. Peki bir şey söyleyeceğim. Sevgilinin seni aldattığını öğrensen nasıl tepki verirsin?
Suratına bakmam.
Sadece bu mu?
Evet, hiçbir şey demeden çeker giderim, suratına bakmam. Zaten onu koyar.
İki tane yapıştırmaz mısın suratına?
Yapıştırmam. <laughs> Öldürürüm onu.
Hiç.
Ne yapıştırması abi?
Öldürürüm onu, ne yapıştırması? Hiçbir şey yapmam.
Aldatamaz.
Ne kadardır sevgilisiniz?
3 sene olmuştur.
Bayağıymış, tamam. Allah uzun ömür versin ilişkinize o zaman, Allah bozmasın. Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Aldatır mısın?
Yani karşımdakine bağlı.
Nasıl karşımdakine bağlı?
Karşımdaki kıza bağlı.
Yakalanmayacaksın. Yakalayamayacak seni. Aldatır mısın, aldatmaz mısın?
Şimdiye kadar yakalamadı ki zaten.
Adınızı öğrenebilir miyim öncelikle?
Rümeysa.
Rümeysa. Kaç yaşındasın?
21.
21 yaşındasın. Maşallah hiç 21 göstermiyorsun. Rümeysa, sana bir tane soru soracağım. Basit bir soru, tamam mı? Eşin var, evlisin ama oyuncu. Bir dizide başrol giriyor. Ama öpüşüp sevişmesi gerekiyor. İzin verir misin?
Rol icabı evet.
Peki sen de oyuncusun ve eşin sana asla izin vermedi böyle bir şeye. Ne yaparsın?
İş olduğu için bence izin vermesi gerekiyor. Yani iş.
İzin vermezse?
Yani zaten bunu evlenmeden önce konuşuruz. Baktık olmuyor, evlenmeyiz.
Mantıklı kız. Hadi bir tane daha soru sorayım sana o zaman. Sana hangi soruyu isterim? Peki sevgilin var mı Rümeysa?
Hayır.
Ne zamandır yok?
Uzun bir süredir yok.
Olsun, olur, o da olur. <laughs> Peki sevgilin olduğunu düşün. Ciddi bir ilişkin var ama yakalanmayacağını biliyorsun. Seni yakalayamayacak, aldatır mısın?
Hayır.
Hiçbir şekilde. Aldatıldın mı?
Hayır.
Zaten böyle bir kızı aldatmasınlar bir zahmet yani. Yuh derim. Tamam Rümeysa, teşekkür ederim. İyi akşamlar. Kız nasıl 21 yaşında oğlum? Çok güzeldi. Yemin ederim. Maşallah kız Rümeysa, bunu izlersen. Yeni mi dövme yaptırdın?
Aynen 3 gün oldu.
Aynen belli. Sevgilin var mı?
Maalesef 3 gün önce ayrıldım. Dövme yaptırdığım gün ayrıldım.
Neden ayrıldınız?
Can sıkıntısına.
Bu siz niye böylesiniz? Niye can sıkıntısından dedim.
Sabit bir kızla duramıyoruz ki.
Ayıp ya. Ayıp ya.
Çok mu güzel? Bana öyle güzel şu anki yaşadığımız dünyada, şu anki yaşadığımız dünyada Ele ya düzgün bir kız bulabileceğim mi?
Ya el ayağa erkek de bulamıyorsun ama.
Kardeşim yani kader diyelim geçelim.
Ya şimdi ya olacağı varsa olur da hani şimdi sağlam bir kız bulamıyorsan sağlam bir erkek de bulamıyorsun.
Allah nasip ederse zaten olacak o iş, anladın mı? Erkeklerle işimiz yok kardeş.
Ya hayır, sen demek istediğim anladın değil mi? Hani bütün suç kadınlarda değil yani.
Olabilir. Ama benim de sana dedim yani hayat kardeşim, anladın mı? Hani yarın öbür gün illa Allah bize nasip eder.
İşte hayat hani şimdi.
Biz de bir daha yolumuza bakarız. O kadar basit şimdi.
Gel. Şansın var. Yakalanmayacaksın. Sevgilini aldatır mısın?
Seviyorsam aldatmam ya.
<laughs> Şansın var ki.
Kim hafız bu? Corona mı?
Kurban Bayramınız mübarek olsun cümleten.
<laughs> Tamam, sen benim soruma.
Adapazarı'nın morfini çeken olmaz. Koronasını içen olmaz. Abi bitmez yani adapazarı.
Cevap ver artık. Evet.
Ya seviyorsam aldatmam yani.
Kendin gibi çocuğun olmasını ister miydin?
Hayır.
Neden hayır?
Bu dünyaya bir tane benim kadar karaktersiz yetiyor bence.
<laughs> Bir insan kendini ancak bu kadar gömebilir. Neden kendine karaktersiz diyorsun? Eşin oyuncu, tamam mı? Çok büyük para kazanacak. Bir diziden başrol teklifi geldi ya da filmden. Sen karar ver ona. Öpüşmesi, sevişmesi gerekiyor. İzin verir misin?
Veririm. Ne var?
O sana izin vermezse?
O kim ya? <laughs> O kim ya?
İzin vermiyor.
İzin
Ben senin ya da kocanım ben senin diyor. İzin vermiyorum. Sen benimle evlisin diyor.
istemiyorum ki. Ben işimi yapacağım.
O zaman boşan benden dedi.
Tamam.
Çok net abi. Tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim.
Tamam, iyi akşamlar. Sen buranın yerlisi misin?
Suriyeliyim ben.
Benimle dalga geçiyorsun değil mi şu anda? Suriyeli misin?
Ha, Suriyeliyim niye?
Yalan söylüyor şu anda aleni. Tamamen <laughs> soruma geçiyor.
Gerçekten ben göç dersine gidip geliyorum her gün.
Şaka mı yapıyorsun ya?
Arman benim adım lan.
Şu surata bakar mısın? Böyle Suriyeli gördünüz mü hiç? Gördün mü sen hiç böyle? Yakalanmayacağını bilsen. Öyle bir şansın var. Yakalanmayacaksın yani. Ve sana dünyanın en güzel kızlarından bir tanesi geldi, yazıldı. Aldatır mısın, aldatmaz mısın?
Aldatmam çünkü evleneceğim kız o.
Net. Daha 18 yaşındasın ve evleneceğin kız belli mi?
Evet, belli net.
<laughs> O kız seninle barışsın diye yapıyorsun değil mi şu an bunları?
Seni çok seviyorum.
Dünyaya kadın olarak gelmek ister miydin?
Tabii kadınlar çok güzeldir. Kadınlar olmasaydı çok farklı olurdu. Çok iğrenç olurdu kadınlar olmasa. Bence dünyamızı şekillendiren kadınlardır. Siz erkek olmak ister miydiniz?
İsterdim.
Ya ben herkesin kendi
Gel. <laughs> Şeytan üçgeni. Adını öğrenebilir miyim?
Adım Emir.
Emir kaç yaşındasın?
18.
Peki neden bu kadar ciddisin?
Şu anda çok ciddi bir platformdayım.
Peki Emir. <laughs> Sana bir soru soracağım Emir.
Bekliyorum.
Sevgilin var mı?
Yeni ayrıldım.
Herkes de yeni ayrılmış, yazık. Peki sevgilin oyuncu olsa çok büyük paralar kazanacak, tamam mı? Ama öpüşüp ve sevişmesi gerekiyor dizide. İzin verir misin?
Evet.
Çok net. Net ciddi izin verir misin?
Evet.
Peki sen aynı şeyi oyuncusun. Aynı şeyleri yaşaman gerekiyor ve eşin izin vermiyor. Ne yaparsın?
Eşimden izin alırdım.
İzin vermiyor.
O zaman ben sevgimin peşinden gidip öpüşmezdim.
Tebrik ediyorum seni Emir.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
Size de çok iyi bir platform burası. Tatava TV'ye abone olun. Ben Tango olarak gerçekten burayı destekliyorum. Sakarya'nın meşhur olmayan bir kanalı. İnşallah daha iyi yerlere gidecek.
Teşekkür ederim.
Sizi de çok iyi izliyoruz abla, dövüşlerinizi.
<laughs> Tamam, teşekkür ederim onun için de.
Bir şey değil. İyi akşamlar.
Adını öğreneyim.
Benim adım Cardi B. Ciddiyim. Rusum bu arada.
Rus musun?
Rusum.
Herkes benim dalga geçmiyor. Birisi Suriyeliyim diyor, biri Rusum diyor.
Ben de Almanım, Deutschland.
Ses tonundan belli zaten. Evet. Adını bir daha söyle.
Cardi B.
Cardi B mi? Öyle bir şarkıcı yok mu be?
Ailem oradan ilham almış. Yok, şarkıcı değil cidden. Cidden adı.
Beni var ya bugün buraya trollemek için gelmişler. Gerçekten.
Esra, seni çok seviyorum. Ben Ben aldatmadım ha.
Seni çok seviyorum.
Tuğçe, ben de seni çok seviyorum. Ben serseri olabilirim. Sen fen lisesine gidiyorsun ama olsun. Sana güzel bir hayat sunacağım Tuğçe.
Esra bu seni aldattı ama
Niye aldattı diyorsun, dur lan.
Ben seni aldatmadım Sıla. Anladın sen.
Vallahi aldatmadım, billahi aldatmadım. Sadece dikizledim, o kadar. Başka hiçbir şey yok. Dikizlemek de değil benimkisi. Vallahi. Dikizlemek mi sence?
Bitti mi?
Dünyaya kadın olarak gelmek ister miydin?
İstemezdim.
Neden?
Ben memnunum yani hayatımdan.
Ama kadın olmak sence daha kutsal bir şey değil mi?
Hayır. Değil bence. Erkek olmak daha iyi. Erkek olmak daha güzel bir şey yani.
Hayır, bu devirde kadın olmak zor.
Ama
Ama zor.
Nesi zor?
Kadın olmak zor. Yürüyemiyorsun, edemiyorsun. Hep tacize muacize uğruyorsun ya.
Sence neden kadınlar yürüyemiyor peki bu yolda, bu devirde? Neden rahat değiller?
Çok sapık var bence yani.
Sapık olduğu için yani. Neden olacak?
Peki bu sapıkları nasıl azaltacağız?
Nasıl azaltacağız? Yani devletin başına benim geçmem lazım.
Bir virüs gelecek, erkeklere yoğunlaşacak.
Geldi geldi, corona da geldi.
Erkeklere yoğunlaşacak. Yani Ama
O zaman erkeklik kesilecek. O hiç olmaz yani o da.
kardeşim şimdi ben ne yapayım şimdi ya? Ben şimdi kadın
Kardeşim bu devletin başına ben geleceğim. Sapıkları ortadan her şeyi ayıracağım, anladın mı?
hangi birini ayıracaksın?
Senin gibi sapıkları da ayırırım, sen yapma, rahat ol yani.
Burada iç savaş çıkacak biraz sonra kendi aralarında.
Kadın olmak gerçekten zor.
Yakalanmayacağını bilsen aldatır mısın?
Hayır.
Hiçbir şekilde.
Hayır.
Yakalanmayacaksın bak. Hiçbir sıkıntı yok.
Vallahi aldatmam.
Helal olsun. Eşiniz oyuncu olsa rol gereği onun öpüşmesine izin verir misiniz?
Benim eşim yok olsa da izin vermem.
Neden?
Vermem işte. Biz Türk'üz. Türk kültüründe böyle bir şey yok. Yani Batı'nın, Avrupa'nın bir şeylerini götürmek istiyorsanız iyi şeylerini götürün. Kötü şeylere gerek yok.
Çok ciddi bir cevap olmadım sence de? Sevgilin var mı?
Yok.
Flört halinde.
Flört halindesiniz. Peki senin sevgilin olduğunu düşün. Evlendiğinizi düşün hatta. İleri gidelim. Oyuncu. Öpüşüp sevişmesi gerekiyor. İzin verir misin?
Vermem.
Hayır.
Neden?
Nedir?
Asla. Senin nedenin?
Kıskançlık herhalde olabilir.
Ama para kazanacak işi bu. Buradan çıkmış. Hep oyuncuydu ve oyuncu olarak devam ediyor.
Evlenmem zaten öyle biriyse.
Çok net. Peki bir soru daha sorayım. Dünyaya erkek olarak gelmek ister miydiniz?
Fark etmez <laughs> benim için erkek ya da kadın. Özellikle erkek olayım diye bir fikrim olmadı hiç.
Peki sen?
Yok ya. Yine kadın olarak gelmek isterdim.
Kadınlık en güzeli diyorsun. Senin için de.
Evet.
Peki tamam, teşekkür ederim o zaman. İyi akşamlar. Sevgiliniz olsa oyuncu başrol bir teklif alıyor ve kabul ediyor ama dizide öpüşmesi gerekiyor. İzin verir misiniz?
Yani daha önce böyle bir şeyle karşı karşıya kalmadım. Ne derim bilmiyorum. Şu an için bir şey diyemiyorum gerçekten. Çünkü çok uç bir soru. Sanırım kabul etmem.
Ama bundan para kazanacak bir işi o.
Yani kabul etmem. Ben birçok ünlü oyuncu yani bu durumla karşı karşıya kalıyordur belki ama benim mizacıma, benim yapıma uygun olacak bir şey değil. Ne olursa olsun.
Bir şey diyeceğim, çok ciddi bir röportaj olmadı mı? Wow, benden sunucu da olur. Sevgilin var mı?
Yok.
Yok. Tamam, sevgilin olsa oyuncu öpüşmesi gerekiyor dizide. İzin verir misin?
Yok.
Asla.
Asla.
Çok net. Peki bir soru daha sor. Kız gülme, utandı. <laughs> Bir soru daha soracağım sana Zeynep. Peki kendin gibi bir çocuğun olmasını ister miydin?
Yok.
Senin karakterinde kendin gibi.
Yok, istemiyorum.
Neden?
Bilmiyorum.
İstemiyorum. Bilmiyorum. <laughs> Neden ama? Kimin gibi bir çocuğun olmasını istersin? Yani şu karakterde olsun. Kim gibi olmasını isterdin?
Şimdi yok, kafa yok.
Neden kız? Kendine gel.
Erkek sevmiyorum.
<laughs> Tamam. Güzel bir seçim. Tebrik ederim. İyi akşamlar. <laughs> Teşekkürler.
Gesi bağlarında dolanıyorum, yitim Yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Bir tek selamına güveniyorum. Gel otur yanıma, hallarımı söyleyeyim. Derdimden anlamaz, ben o yarın eyleyeyim. Gesi bağlarında üç top gülüm var. Hey Allah'tan korkmaz, sana bana ölüm var. Ölüm var da bu dünyada zulüm var. Atma garib anam beni dağlar ardına. Kimseler yanmasın, anam yansın derdime.
Teşekkür ederim. Ben Yusuf Dülger. 26 yıllık öğretmenim. Sakarya türkülerini de TRT derleyicisiyim aynı zamanda. Öğretmenler Korosu şefiyim. Böyle bir tanışmış olduk. Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Corona için böyle yapıyoruz. Böyle. Eyvallah. Eyvallah yapıyoruz işte.
Hayatımda hiç böyle trollememiştim. Tamam, eyvallah. Corona için mi?
Eyvallah. Evet, corona sebebiyle eyvallah yapıyoruz artık.
corona buraya gelemez.
<laughs>